Psikiyatrların genel olarak hastaların hastalar hakkında bir şekilde bilgi vermesini ya da bunları daha insanlara taşımasını etik dışı buluruz. Peki ya bir hastanın psikiyatrla olan iletişimini neden bu şekilde değerlendirmeyiz ya da bu şekilde değerlendirebilir miyiz? Bu kitabı okurken benim aklıma gelen en spesifik soru buydu. Burada e, depresyonda olan bir hastanın psikiyatrla olan görüşmelerini kayıt altında tuttuğunu görüyoruz ve bunu sonrasında kitaplaştırma hali içerisinde psikiyatrın bundan sonradan haberdar olmasını ve öncesinde de zaten e, yazarın bunu bir şekilde daha öncesinden e, fark, yani bunu yapacağını zaten kendisi bir şekilde bize söylüyor. Yani kendisi bu şekilde düşünmüş ve bunu kayda almış. Bu kitapta bunu görüyoruz. E, depresyon, anksiyete, distemi gibi hastalıklar üzerinde duruyor kitap daha çok. Yani bunların e, bir şekilde nasıl olduğu üzerine değil de yani bir kişide zaten e, bu tarz hastalıklar daha çok bireyseldir. Yani top, şey her hasta için tek tip bir hastalık biçimi göremeyiz. Psikiyatri hastalıkları daha çok daha e, daha bireysel olduğu için bunlara bu şekilde yaklaşmak gerekir. Bu kitapta da yani bu hastalıkların yani tam aslında çoğu depresyon ve anksiyete tamam hastalık olarak geçiyor ama distemi ya da kişilik bozukluğu olarak geçen e, başka hastalık da vardı. O hastalığı yani daha hani ola, psikiyatrda daha olabilir şekilde ele alıyor zaten kitapta baktığımızda. Yani bu tarz hastalıklar dediğim gibi daha bireysel olduğu için e, insanları daha farklı şekillerde görmek mümkün oluyor. Kitapta sevdiğim özellikler yani direkt bir şekilde toplum üzerinde bir hastalık dahi görünmeyen bir şey, bir kendini e, daha ya hastalık olarak görülmeyen şeyleri hastalık olarak ele alıyor oluşu beni çok sevindirdi. Yani bu genellikle yani hani toplumun içerisinde olan e, psikolojik, psikolojik rahatsızlıkları olan insanlar için çok fazla e, yönlendirmeler oluyor ve bunların çoğu hastalık değil kabul edilmiyor. Ama di- diğer tüm hastalıklar gibi psikolojik, psikolojik hastalıklar da bir hastalıktır. E, bunu göz ardı etmeyeceğimiz gerçeğini bize kitap her sayfasında resmen bizle bunu yüzleştiriyor. Bu çok önemli bir konu. Yani toplumlar için hani bu tarz kitapları önemsiyorum açıkçası.
Ama psikiyatrın bazı yönleri, yani çok yönlendirmeli bir şekilde, yani bazen çok dikte ederek, bazen şu şekilde bu şekilde, hani yani hastanın o an aklına geçmeyen şeyleri var ederek şekilde ilerletmesini hoş bulmadım açıkçası. Ve hani bir kısımda işte kitapta çok spoiler vermek istemiyorum ama bir yerde işte e, sen de şu bozukluk varmış gibi bir izlenim alıyorum diyor ve sonrasında hani mesela hasta onu bir sonraki seansa kadar düşünüyor. Aklında hani bu tarz bir şey geçiyor ve e, sonrasında diyor ki ben bunu düşünemedim falan diyor psikiyatr. Hani sonraki seansında bunu hasta ele aldığında hani bu tarz şeyleri birazcık daha önemli olarak görmek gerekiyor. Yani bir e, psikiyatr dahi bunları göz ardı edebiliyorken e, hastaların e, toplum içerisinde yani bir şekilde yüzleşmesi gerektiği şeyleri bize daha da doğrudan bir şekilde gösteriyor. Yani hani psikiyatr hastaları için de bu önemli bir nokta. Çünkü bazen gerçekten psiko, e, psikiyatr ya da psikolog, psikiyatr diyeceğim. E, psikiyatrlar da hani bunu göz ardı edebilecek, yani sonuçta karşıda bir insan var ve hani sana daha farklı yaklaşabilir. Hani o yüzden hani bu, bu noktanın olma yani verilmesini çok hoş buldum gerçekten. Çünkü hani yani doğrudan bir şekilde cümleyi toparlayamadım. Yani şunu demeye çalışıyorum. E, karşıdaki kişi bir psikiyatr dahi olsa sizi o an daha farklı yönlendirmeler ışığında da ele alabilir. Hani bunu e, yani bir, bir psikiyat, psikiyatr hastalığı olan bir insanı bazen hani o iş alanda eğitim almış bir insan dahi anlamayabilir. Hani bunu demeye çalışıyorum. Hani bu açıdan yani bence bir psikiyatr hastalığı olan bir insanın hani bu anlamda birazcık daha rahatlama eğiliminde olması gerektiğinin gerektiğini sinyalini veriyor bence. E, kitapta mesela toplumsal bir olay, bir tecavüzden de bahsediliyor. Hani çok bir cümlelik bir şeydi ama e, orada da mesela e, insanların yani bir bir psikiyatr hastalığı olan bir insanın ne kadar hani bir kolay bir, bir olaydan etkilenmesi sürecine yani yer veriyor gibi gibi. Yani bu tarz kita- kitapta geçen bu tarz ifadeleri çok mantıklı buldum. Ee, yani sonrasında psikiyatrın kendi notunda da verdiği ifadede de şey diyordu. E, kendimi e, şey yap e, yani hasta gelip hani beni kayıt altına, yani yazardan bahsediyor. Beni kayıt altına alacağını bildiğimde hani kendim cümlelerimi hep bir şekilde izlemeye başladım. Yani onları yani doğrudan böyle bir şey demiyordu. Hani benim aklımda kalan ifadeyle. E, yani bunlar da hani toplumun her neresinden olursanız olun bu tarz şeyler zaten hani var olan e, duygu durumunuzu da bir şekilde ver-, vermiş oluyor. O yüzden hani kitabın bu tarz şekilde e, olması çok hoşuma gitti. Yani bence okumanız gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum açıkça söylemem gerekirse. Yani toplumun çok farklı farklı yönlerinde çok fazla psiki-, psikiyatr hastalıklarla boğuşan insanlar görüyoruz ve hani baktığınızda mesela bu psikiyatr hastalığını yani kitap içerisinde, kitap özelinde hani belli bir yere gelmiş, hani istekleri doğrultusunda yaşayan, e, bir işe, işe sahip olan, hani daha f-, yani tabii ki geçmişte kötü şeyler yaşamış aileden dolayı ama hani bir şekilde hani hayatın onu, e, yine de hani o kadar da hani o kötü gelmiş bir düzlem içerisinde gelen bir insanın hani sonrasında aslında çevresel şartlar yönünde çoğu insandan daha normal üstü diyebileceğimiz bir şekilde yaşamış olmasına rağmen psikolojik olarak rahatsızlığı olabileceğini, hani psikolojik rahatsızlığın bir neden olamayacağı bazen, bazen, e, yani öylesine demek istemiyorum elbette. Yani psikoloji öyle katmansız bir şey değil, katman üzerine olan bir alan. Ama hani çoğumuzun hani psikolojik hastalıklarını sanki böyle bir şımarıklıkmışçasına hani algıladığı düzlem üzerinde bunun, e, yani toplumlar üzerinde hani en üst düzeyden en alt düzeydeki insanın, her türden insanın olabileceği üzerine göstermesi ve hani bu şekilde yani bunları daha görünür yapma çabaları çok hoşuma gidiyor. Yani insanların gerçekten psikolojik rahatsızlıklar üzerine kendi eğilimleri daha mantıklı olmasını sağlıyor bir yerde. Öyle. Mesela, e, aile içerisindeki tavırları, mesela annesinin babası, pardon babasının annesini dövmesi ya da psikolojik ve yani direkt bir şekilde şiddet uygulaması, psikolojik şiddet uygulaması. Hani bunu da zaten bir insan üzerindeki etkilerini de görüyoruz kitap üzerinde. Yani küçücük olarak gördüğümüz olaylar başka insanların akıllarında daha büyük şeylere sebep olabiliyor. Ee, bunu görüyoruz. Ve bu kitap mesela daha edebiyat zeminli bir kitap değil. Hani yani psikiyatrla, e, hastanın birebir görüşmelerini esas alan bir kitap. Yani bu açıdan bazı kısımları hani sonralara doğru yazarın kendi açtığı şeyleri, yani kendi üzerinde deney söyledikleri birazcık daha hani edebileştirme ehline doğru gidebiliyor. Ama hani ondan önceki kısmı çok güzel.
Hani dediğim gibi yani kitabın genel olarak sevmediğim yanı psikiyatrın çok yönlendirici oluşu ve hani e, böyle bazı şeyleri gerçekten dikte edir gibi, dikte eder gibi karşı tarafın hani karşısındakinin nedenli bir hasta olduğunu farkında olmadığını gözler önüne serercesine konuşuyor oluşu. Ama tabii ki hani psikiyatrın çok çok iyi yönlendirmeleri de var elbette. Hani sadece hani ara ara olabilecek bazı şeyler. Yani kitap hakkında başka ne diyebilirim? Sanırım bu kadar.